Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin önde gördüğünüz çikolatalı dondurma yapıyoruz. Bu kanaldaki ilk dondurma olabilir. Ve nasıl yapıldığını bilmek istediğinizde bu videoyu kesin izleyin. Hadi bu lezzetli bombastiği yapmaya başlayalım. Ben bir tane küçük bir kabı içinde kakao ve pudra şekeri azıcık karıştırdım. İsterseniz pudra şekeri ekleyebilirsiniz. Ben ekledim. Bir tane burada mikserim var. 2 saat böyle küçük küçük parçalar değil de orta boyda dilimlenmiş muzu en az 2 saat buzdolabında bekletmeniz gerek. Ben bunu önceki geceden koydum. Şu an buz gibi. Görseniz şöyle birleşik. Bir bardak sütümüz ve bir mikserimiz. İlk ekleyeceğimiz şey bu muzlar. Şöyle ekleyeyim de biraz sıçramasın. Tamam. Yerinde hala. İyiyiz. Sonra bu kakao ve pudra şeker karışımımızın hepsini. Tamam. Ve şunlardan alayım. Şuralardan. Burası gider. Sonra çok az. Mesela tabii ölçemem parmağımla ya. Çok az süt desem. Tamam. Ve karıştırıyoruz. En büyük an. Bakalım nasıl bir şekil olacak. Oh. Birazdan geri döneceğiz. Geri döndük. Şimdi azıcık sıçrıyormuş. Şuradan tut. Tamam. Evet, sıçrıyor. Tamam. Şimdi sütü yavaş yavaş eklemeye başlayın. Sadece şunu nereye koyabilirim? Şuraya.
Bana ver.
Tamam. Ve o kadar sütü ekleyeceksiniz ki ve birleşik olacak. Şu an gördüğünüz gibi çok ayrı. O kadar ekleyeceksiniz ki birleşik olacak. Şuraya ekleyeyim. Tamam. Teşekkürler. Tabii koyabilirsem. Teşekkürler gerçekten. Tamam. Devam. Tamam, yeter. İlk şunu çıkaralım. Aa, burası hiç gelmemiş. Tamam, gelecek sandım. Böyle olması gerek.
Şimdi bunu yani karıştırdığımız muzlu süt ve kakaolu pudra şekeri <laughs> bir kabın içine döküp 10-15 dakika buzdolabına koyacağız. Ben size birkaç tane çikolata damlalarını da dökeceğim. Birkaç tane. Birazcık şey yapalım. Dağıtalım da aynı yerde durmasın. Tamam. Birkaç tane. Azıcık düzleştirin hızlıca ve buzluğa koyun. Dünyanın en lezzetli anı deneme zamanı. Sonunda hazır ama azıcık erimeye başladı. O yüzden hızlıca yiyelim. Çok güzel. İyice muz tadı, iyice çikolata tadı, damla çikolatası var. Beni dondurma diyarına götüren tek şey. Bu videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz.